Seçimlerden sonra, son söz olarak onları söyleyelim, değil mi? Seçimlerden sonra Rusya parasını isterse, zamlar peşi peşine gelirse, Türkiye'de zamlar nedeniyle bir halk huzursuzluğu ortaya çıkarsa, bir kargaşa karmaşa çıkarsa, teknokrat hükümet şeklinde bir teklifle ya devlet yönetilemiyor, teknokratlar yönetsin, bir mulla, milli mutabakat hükümeti olsun deyip FETÖ'cüleri, bürokrat FETÖ'cüleri yönetime, yönetime gelirse durumumuz ne olur? Uzak bir ihtimal midir? Göreceğiz. İnşallah uzak bir ihtimal olur. Ama ben çok uzak bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum.
Onun için diyorsunuz değil mi? Büyük fırtına geliyor.
Büyük fırtına geliyor. Çok dikkatli olmak lazımdır. Yeniden on beş Temmuz iki bin on altıya başka bir şekilde yaklaşıyoruz. Bunlar hiçbir tanesi rastlantı değil. Hiçbir tanesi rastlantı değil. Uyan Türkiye, çok büyük bir tehlike geliyor. Bunların hepsinin sorgulanması lazımdır.